Ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra karıştırdıktan sonra tekrar deposuna koyuyorsunuz. Deposunu yükledikten sonra, depoyu doldurduktan sonra burada kontak anahtarı var arkadaşlar. Şurada kontak anahtarı var arkadaşlar. Kontak anahtarını açık vaziyette değil mi abi? Burada da güvenlik switch'i var arkadaşlar. Bu güvenlik switch'ini çıkarırsanız motor kesinlikle çalışmaz. Bu güvenlik switch'ini hani sürücü koluna bağladığında motordan oldu da ters bir hareket oldu düştüğünde çektiği anda motor kendini stop ediyor arkadaşlar. Onun için bir güvenlik switch'idir bu. Hani bunu unutmayın. Sonra neden çalışmıyor diye aranırsınız. Daha sonra hani birkaç defa çekip arkadaşlar.